Başkanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Neresi çekiyor? Oraya bakalım.
Şöyle, şöyle yanıma şöyle gelin.
Tamam. Evet, evet.
Evet sevgili izleyenler, Sanat TV izleyenleri, Osman Gazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar'a böyle ayaküstü sohbet edeceğiz. Nasılsınız başkanım?
Çok teşekkür ederim Şaban Bey.
Çok
Sizi görünce programa katılmak istedim. Sizi 20-25 yıldır biliyoruz. Daha radyoculuktan biliyoruz.
Evet. Evet.
Radyodaki başarınızı biliyoruz. İnşallah buradaki başarı da böyle ivme artarak devam eder. Sanatsal faaliyetler, sanatsal çekimler olur inşallah.
Başkanım yoğun bir kalabalık var. 28. Dönem milletvekili seçimlerinde yine Cumhurbaşkanlığı seçimlerine baktığımız zaman seçim biraz asrın felaketi oldu biliyorsunuz, deprem oldu. Biraz böyle çok heyecanlı değil ama üzüntülüyüz.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz?
Tabii deprem felaketi, asrın felaketi bunu yaşadık. Yaraları sarmaya uğraşıyoruz. Tüm devlet birimlerimiz, belediyelerimiz hepsi orada. Bizler de oradayız. Ciddi yol alınıyor. Bizler de Osman Gazi Belediyesi olarak günlük 4000 kişiye sahur iftar yemeği veriyoruz. Bu da depremin kurulduğu gün, olduğu günden itibaren çalışmaları başlattık. Tabii orada 400'ün üzerinde arkadaşımız, 100'ün üzerinde araçla birlikte faaliyetlere katıldılar. Şu anda Osman Gazi Mahallesi'nin prefabrik bir mahalle, 100 hanelik mahalle kuruyoruz. Önümüzdeki hafta inşallah oraya gideceğiz. Son rötuşları yapıyoruz. Şunu görüyorum, daha ilk hafta biz oraya gittik, ulaştık. Tabii çadırlar kuruldu. İkinci hafta gittiğimizde konteynerlara geçmeye başladı oradaki vatandaşlar. Ciddi bir faaliyet var ve tabii 20. gün biliyorsunuz kazma vuruldu kalıcı konutlar için. Cumhurbaşkanımız bölgede dün temel atma törenleri gerçekleştirdi. İnşallah bir yıl içerisinde bu yaralar sarılarak vatandaşlar kendi evlerine geçecekler. Tabii seçim sürecine girmiş olması muhalefet belki de işte seçimler iptal olacak diyerekten böyle bir algı oluşturmaya kalktı. Ama sistem devam ediyor. Bundan da olması gerekiyor. Bu ortamda seçimler de gerçekleşiyor. Seçimlerde yine bakıyoruz ki hakikaten AK Parti'ye ciddi bir teveccüh var. Müracaatlardan bunu görüyoruz merkeze, Bursa'ya müracaatları görüyoruz. Ve bugün temayül yoklaması yapılıyor. Ve bu temayül yoklamasıyla inşallah burada teşkilatın fotoğrafı ortaya çıkmış olur, teşkilatın düşüncesi ortaya çıkmış olur. Tabii bunun dışında anket çalışmaları, mülakatlar, daha birçok aşamaları var bu işin. İnşallah en güzel listeyi ortaya koyarız. Vatandaştan desteği alırız. Hayırlı olsun diyoruz.
Peki Cumhurbaşkanımız bu seçimde özellikle milletvekili seçiminde parlamentoya gidecek milletvekili adaylarımızın biraz daha hani tamamen kadroyu yenilemesi yönünde bir söylenti var, doğru mu?
Tabii onu bilemiyoruz. Cumhurbaşkanı'nın düşüncesi nedir? Ama zaten her dönem ciddi değişimler oluyor.
Yani listelerde %50 her dönem oluyor zaten.
Listelerde oluyor. %60 falan her dönem olur. Tabii birebir çalışıyor. Tabana daha etkin nasıl yenilir, daha Verimli, hangi kişilerle seçime girersek iyi sonuç alınır. Bunlar hepsi hesaplanacaktır. İnşallah en doğru liste ortaya çıkar. Biz de yine vatandaşın teveccühünün desteğini alarak yeniden iktidara geliriz Allah'ın izniyle.
Başkanım sizleri biz tabii ki bu süreci atlatalım da Osman Gazi için özel bir davet edeceğim hem radyo hem televizyonda. Tekrar görüşürüz başkanım.
Memnuniyetle inşallah. Görürüz. Hadi iyi yayınlar diliyoruz.
Kendine iyi bak. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet.